İyi ki doğdunuz sevgili ikizler burçları. Güneş 20 Mayıs saat 21.54'te İkizler Burcu'na geçiyor. Bir ay boyunca burada kalacak. Şimdi bir ay boyunca biz meraklı, öğrenmeye hevesli, her şeyden haberdar olmak isteyen ve iletişimimizin çok fazla olduğu bir döneme giriyoruz. Daha çok böyle arkadaşlıklar, kardeşler, kuzenler, onlarla birlikte olmak, onlardan haber almak, onların gündemleri de yine bizim gündemlerimiz olabilir. Hepimizin doğum haritasında ikizler hangi evi kesiyorsa biz aslında o alanlarla meşgul olacağız. Yani eğitim alacaksak o konularda alacağız ya da o konular bizim gündemimizi meşgul edecek. Dediğim gibi meraklı, pozitif, aynı zamanda iletişimin de burcu kendisi. Çünkü gezegeni Merkür zaten iletişim gezegeni, görevi bu. İkizler burçlarının adları çıkmış bir kere, oradan girmek istiyorum. Dedikoducu ya da yüzeysel diye anılabiliyor. Hayır efendim, ikizler burçları değişken niteliktedir ve hava elementine sahiptir. Bir şeye saplanıp kalmazlar. Değişen şartlara çok çabuk ayak uydururlar. Yani bu onların doğasında var. Bir kere zaten öğrenmeye çok meraklılar, hevesliler ve bunun için de zaten ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Onlar olmasa biz iletişim kuramayız arkadaşlar. İletişimin yani bu var ya, hani masalarda toplanırsınız ve ortamı şenlendiren, o konuşmaları başlatan, o kahkahaları başlatan kişiler ikizler burçlarıdır. Lütfen kıymetlerini bilelim. Onlar içten aslında çok duygusal insanlardır. İkilemde kaldıkları yerde sadece daha kendilerine kolay olan yolu seçip oradan devam ediyorlar. Onların hayatlarını kolaylaştırın efendim. Biz onlardan neyi öğreneceğiz? Dediğim gibi bir şeye saplanıp kalmamayı, değişimin de aslında hayatın getirdiği bir zorunluluk olduğunu ve bunu güzellikle karşılamayı öğreneceğiz. Yani ikizlerin evet kendisi belki içinde fırtınalar kopuyordur ama dışarıdan baktığınızda çok gamsız diyebilirsiniz. Kesinlikle gamsız bir burç değil efendim. Ben çok seviyorum. Yükselenim ikizler diye değil ama ikizler burçlarını çok seviyorum. Dediğim gibi onlardan biz neşeyi, pozitifliği öğreneceğiz. Onların bir tek handikapları var. O da dediğim gibi çok fazla meraklı oldukları için birkaç işi birden yapmak isterler ve onları tamamlayamayabilirler. Bu da onları birazcık gerebilir. Yani bir şeye başlayıp yerine atlamak ya da öbürünü de öğreneyim, onu da yapayım derken bir şeyleri yarım bırakabiliyorlar. Aslında onu güzel bir şekilde geliştirirlerse birçok alanda çok entelektüel bir şekilde her şeye hakim olacaklardır. Sizleri çok seviyorum sevgili ikizler burçları. Şimdi Jüpiter de ikizlerde, hele de yükselen ikizler 16 Haziran'dan sonra cebinizde biraz para görecek. <laughs> Bunu da söyleyebilirim. Sizi çok seviyorum. Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun. Hepinizi öpüyorum.